Davul ormanında yürüyorken aman Allah bir ses geldi sanki ormanın içinden. Tahmin etmesi çok çok basitti. Ormanın ismi gibi o bir davul sesi. Orman bir davul çalacak, sen de tekrar et. Orman bir davul çalacak, sen de tekrar et. Bence çok güzel olmuş.
Çok güzel konser olacak. Bütün şarkılarda okeyiz. Hazırız.
Hazırız.
Bak kontak kesmiyoruz sahne üstünde.
Parçalayıp parçalayıp enerji.
Tamam mı? Enerji. Vur şöyle.
Vur abi, vur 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 vur. Ne diyor?
İçeride üç yüz kişilik bir izleyiciniz var. Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlı.
Çok. Yani uzun zamandır bu heyecanı yaşamamıştık ve bunu da Antalya'da görmek bizi ayrıca mutlu etti. Çok teşekkür ediyoruz Antalya halkına. Her şey için iyi ki buradalar ve biz de büyük bir enerjiyle yanlarına ineceğiz şimdi birazdan.
Özgürce dans edip oyunlar oynayacağınız konserimiz için iyi eğlenceler dileriz.
Selamlar Antalya, nasılsın, iyi misin? Keyifler yerinde mi? Aa, sizin de elleriniz böyle olabiliyor mu bakayım bir? Hadi gelin oyunlarımıza çok basit başlayalım. Hop, kapandı. Ding ding dong, tak tak tak. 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 Ve ona dedik ki, düşen maymun iyi misin? İyiyim dedi, teşekkür etti, hatta dans etmek istedi. Hep birlikte dans ettik. Uh uh ah, uh uh ah. Ukulele, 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 ukulele. Hey, sana ukulele. Oh, Antalya zıpla! Hep birlikte ona sesleniyoruz. Ejderha! Daha güçlü seslenelim, bizi duymadı hep birlikte. Şimdi. El çırp, el çırp, el çırp, turna bir elim masada, öteki de yanında. Muah! Ellerle şimdi. Düt düt tak tak tiki tika. Düt düt tak tak tiki tika. Tüm parmaklar uykuya gidiyor. Peki uyuyan şu an kaç tane parmak var? Sizi duyamadım, daha güçlü söyler misiniz?
Salla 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 dur. Hayır geçmedi. Hıçkırık tuttu beni, hıçkırık tuttu beni, hıçkırık tuttu beni sandım. Zıpladım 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 durdum. Hoppa! Haydi zıpla! Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce taşa.
Konseri nasıl buldunuz?
Şahane, çok güzeldi.
Güzeldi. E, benimki de güzel. Evet, o benim zaten müzik öğretmenim.
Çok eğlenceliydi. Ben ilk defa geliyorum. Ee, çok interaktifti. Kızlar da çok eğlendi. Tekrar olursa tekrar geleceğiz.
Çok güzeldi. Bir daha gelmek istedim. Eğlenceliydi.
Çok beğendik. Ee, düşündüğümüzden çok daha dolu dolu geçti.
Burak abinin bir, bir tane bebeği var.
Biz e, arkadaşlarımızla geldik. E, açıkçası ben Burak Bey'i daha önce e, bilmiyordum. Arkadaşlarımdan öğrendim ve geç tanıştık diye üzüldüm. Çok beğendim. Çok eğlenceliydi gerçekten. Bundan sonra takip edeceğiz konserleri.
Burak abisinin şarkılarıyla büyüdü. Çok seviyor. İlk defa konserine katıldık ama bütün ebeveynler olarak biz de çok eğlendik.
Çok beğendik, çok eğlendik, çok güzel geçti değil mi Kuzey? Sen de söyle anneciğim.
Evet, Kuzey nasıl buldun konseri?
Ee, çok eğlendim, çok eğlendim.
Ki yine olsa yine gelir misin konsere?
Evet.
Evet, çok güzeldi.
Konser çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Oğlumla birlikte çok eğlendik. Teşekkür ederiz. En kısa zamanda tekrar olmasını isteriz tabii.
Burak hocamı çok seviyorum.
Duyamıyoruz.
Burak hocamı çok seviyorum.